Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Ben iyiyim. Çok şükür. Bu videoyu eski usul çekmek durumunda kaldım. Çünkü gerçekten kamera karşısına geçmeye aşırı üşendim. Neyse, lafı fazla uzatmadan sınav sonucuma gelelim. Ekranda paylaşacağım zaten. Ben 72.000 yaptım. Lütfen mümkünse matematik netlerime bakmayın. <laughs> Çünkü asla benlik değil ve çok komik duruyorlar. Yani gerçekten bu listede aşırı komik duruyorlar. Ve normalde de böyle yapmıyordum zaten ama sınavda yapamadım yani, bilmiyorum. Sıralamam konusuna gelirsek ben aslında biraz daha 60 bin bandında gelseydi 60-65 bin benim için daha iyi olabilirdi ama olsun, artık yapacak bir şey yok. Ki başlarda 2024'e göre düşündüğüm için hani öyle düşünüyordum, öyle gelir diye düşünüyordum. Daha sonra LGS açıklanınca dedim ki ya sen salak mısın, niye 2024'e göre bakıyorsun sıralamana? Git 2022'ye göre bak, 23'e göre bak ama 24'e göre bakma dedim kendime. Ve ondan sonra böyle 70-80 bin bandındaki üniversiteleri falan araştırmaya başlamıştım, istediğim tarzda bölümleri. İyisi gelirse de sevinirim diye düşünüyordum. Ve son 5 gündür içimde bir his vardı böyle 72 bin gelecek diye. Ve sürekli kafamın içinde bu 72 bin sayısı dönüp duruyordu gerçekten. Sonra sabah uyandığımda sıralamama baktığım zaman hiç yabancılık yaşamadım. Yani beklemediğim bir şey de değildi. Bir baktım 72 bin. Dedim tamam, ben zaten bunu biliyordum. Yani öyle bir durum oldu benim için. Ha, çok memnun muyum? Çok memnun değilim ama yapabileceğim bir şey yok. Muhtemelen yazıp bir şeyler gideceğim bu yıl artık, yeter. Çünkü her yıl yeni bir şey çıkıyor, bir şeyler değişiyor, soru tipini değiştiriyor, yok o yok bu. Ben daha fazla yani bu duruma katlanmak ya da sabretmek istemiyorum. İnsan sevdiği şeye sabredermiş. Ben sabretmiyorum, katlanamıyorum artık, gerçekten yeter. Sevmediği şeye katlanamazmış <laughs> çünkü insan. Ben de sevmiyorum, katlanamıyorum. ÖSYM ile zaten anlaşamıyoruz. Ha, şunun için çok mutluyum. Geçen yıl ben 183 bin yaptım. Bu yıl 72 bin yaptım. Bence bu çok güzel bir başarı. 111 bin galiba, yanlış hesaplamadıysam öne çekmişim. Ve ben bunun güzel bir başarı olduğuna inanıyorum. Ayrıca geçen yıl 74,5 TYT yapmış olmam lazım. Bu yıl 84,5 TYT yaptım. AYT'de de geçen yıl 20,5 falandı netim. Bu yıl 49 tane yapmışım. Yani bence bunda da bir artış var. Bu yüzden elime emeğime sağlık diyorum. Umarım sizin gönlünüze göre gelmiştir. Benim tam gönlüme göre gelmedi ama en azından kendime alıştırmıştım bu sıralamaya. Hatta ben abartıp 80 bin 90 bin bandını bile araştırmıştım. Çünkü ÖSYM'nin işi belli olmuyor. Ama 72 bin geldi. Emeğimin karşılığını alabildiğimi de tam manasıyla düşünmüyorum. Siz düşünüyor musunuz? Sizin sıralamalarınız nasıl geldi? Ve kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Yorumlarda paylaşırsanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.